Muhammed Doruk, bugün ne yapıyorsun?
Hı. Ay.
Ne oyunu bakalım. Aa, buraya çubuklardan bir yol mu yaptın?
Evet.
Tamam, şimdi burayı, bu yaptığın yoldan bu küçük kamyonları, minik kamyonları tek tek geçirip o tarafa dizeceksin. Oyunumuz bu.
Evet.
Tamam mı? Hadi başla.
Açıyorum da.
Kimi öptün?
Dayı.
Dayını mı öptün? Tamam.
Yayı da yaptım.
Ben de mi varım?
Hı hı.
Tamam. Onu bırak oraya.
Hı.
Hadi sen şimdi başla. İlk onunla mı başlayacaksın?
Evet.
Bakalım. Evet kamyon, çubuklardan geç ve diğer tarafa geç. Wow. Onu şimdi oraya diz. Şuraya bak, su olduğu tarafa. Evet, oraya diz. Şimdi onun aynısından olan arabayı getir. Evet. Acaba sen de geçebilecek misin araba?
Gerçi bitmiyor bunu.
O da geçsin. Onu da geçirdik.
Bu da kaldı.
Onu da sıraya diz. Şimdi hangisini geçireceksin? Bu arada biliyor musun, arabaların harika.
Bunu. Bak bak ona.
Oo, o ne? Vinç mi o ne?
Evet.
Dönüyor bir de. Çok güzelmiş.
Evet.
Kim aldı bunu?
D.
Gül mü?
Hı hı.
Hmm. Aa, kırma sakın. Üzülürüm. Hadi onu da yoldan geçir. Hadi onu da yoldan geçir. Gel bakalım. Yol bu tarafta. Nereye gidiyorsun? Konuş bu arada. Sesin çıksın.
Ya.
Hem sen hani eski videolarına bakmıştık ya senin bebek videolarına.
Hı hı.
Onlarda hiç konuşmamışsın değil mi? Bu videolarda konuştuğun videoların olsun.
Hı hı.
Bir şeyler konuş.
Ya baba.
Bak. <laughs> Bulu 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 deme. Şarkı söyleyebilirsin.
Çok sıkı bir sıkı sıkı baba yazması da kadar sensiz kadar.
Her araba sürdüğünde şarkı söyle, arabanın müziğini açmış gibi ol.
Ayırmış bir söylemiş bir.
<clears throat> O da geçti. Onu da oraya koy. Hala çok araba var burada. Hepsini geçirebilecek.
Bak bak.
O vinç uçuyor. Nasıl uçuyor o öyle?
Bunu kuşun adı.
Onun gücünü mü aldı?
Evet.
Tamam. Hadi koy. Konsun yerine artık. <clears throat>
Bu da bak sen ne yaptın? Bu da da şöyle.
Bakayım ne. Oh, aha düştü. Aa, benim aklıma çok güzel bir fikir daha geldi. Doruk, bu videomuzu çekip bitirdikten sonra şuraya geçelim. Bu arabaların tek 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 hepsini sürelim.
Evet.
Evet, çok iyi bir fikir. Bir tane de öyle video çekeriz. Şimdi hepsini yoldan geçireceğiz, sonra da süreceğiz. Aklıma bir fikir daha geldi. Parkeye yol yapalım, o yoldan dümdüz gitmeye çalışsınlar kendisi ama sürtüp bırakalım.
Hı hı.
Gel bakalım sarı kamyon.
Tam tersi geldi.
Tam tersi mi? Tamam, tam tersi gelenleri de yanımıza dizelim.
Hı hı. Aa.
Buraya.
Bak. Bak bak bak.
Alanını temizledim.
Bak buna.
Bakayım kepçeye ne oluyor? Oo, çok iyi.
Kumbayı aldım.
Hı hı. Kumları aldın, kamyon ihtiyacımız var. Kamyona dök bakalım kumları. Dök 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 dök.
Döktüm.
Evet.
Bunu kuşun adı.
O da mı o roket arabanın gücünü aldı? O da mı uçuyor?
Bu, evet bu da
Hmm. Wow.
o çukura düştü.
Çukura mı düştü? Hadi onları da koy arabaların yanına diz. Daha çok arabamız var sırada geçirmemiz gereken.
Bunu yapmış.
Tamam. Kamyonu da yaptın galiba. Tekrar bakalım. Ama yavaş sür ki görebileyim. Onu da direkt gitsin, direkt gitsin. Direkt gitsin. Hı. Ne yapıyor o? Bozuldu mu?
Yok.
Güç mü yüklüyor kendine?
Çukuraya kadar çekiyorum.
Beton mikseri mi o? Döne döne git beton mikseri. Beton mikseri müzik aç. Müzik aç beton mikseri.
Şurada, şurada çukur var.
Beton mikseri müzik aç. Şarkı.
Evet, çukura burada döktüm.
Çukura beton mu döktün?
Evet.
Aferin. Hadi gel şimdi gitsin.
Şurada da çukur var.
Orada da mı çukur var?
Şurada da çukur var.
Evet, oraya da beton dök beton mikseri. Tamam. Hadi şimdi yoluna git beton mikseri.
Ben bakıyorum. Aa, ne kadar hızlı. Hadi onlar da yolumuzdan geçsin. İkinci bir videomuza geçeceğiz. İkinci videomuzda da arabaları kendisini sürtüp bırakacağız, tamam mı? Sürt bırak yapacağız. Kendi kendine hareket edecekler. Olur mu? Hatta burada da oynayabiliriz. Burada da parke var arkamda. Hadi şimdi öyle de oynayacağız. Şimdi bunu da yoldan geçirmece oynayalım.
Bu kadardı.
Bakalım bayağı araba geçti. Hala ama burada çok araba var. Sanırım biraz daha hızlı gitmelisin. O araba çok havalı görünüyor, bir baksam.
Bir şey çıkardım.
Tak onu tak, öyle o gitmez. Hadi hızlı olmalıyız. Geçirir misin?
Böyle gidiyor. Böyle. Ateşi biraz ama adamı.
Hmm.
Bir ama sıkı tekrardan bir adamı.
Hı hı.
Uçar.
Hı hı.
Bu kadar daha çıkıyor.
Bakayım o ne yapıyor? O ne yapıyor?
Kadar daha çıkıyor.
Yurt dışına mı?
Evet.
Ama yolundan git araba. Ne yapıyorsun? Ama hiç öyle arabanı göremiyorum. Artık aşağıya in bakalım. Kanatların gitsin. Hadi artık aşağıya in, yerinden geç. Hadi. Daha çok arabamız var ama. Daha çok oyun oynamak istemiyor musun? Sen bununla bu kadar uğraşırsan nasıl oynayacaksın? Onları da sürüp geçir. Tipe bak, sen nasıl duruyorsun öyle? Hadi bakalım. Aferin, onu da diz bakalım. Onu da diz artık. Sıradaki.
Bir daha bir şey de size. Bir yere geçin.
Yoldan geçmeden mi gidecek o alanına?
Yok.
Bak bu da. Bak.
Ne var orada?
Cisime bant yapışmış.
Dizine bant mı yapışmış?
Evet.
Tamam, orayı koy, atarız birazdan. Oyunumuza konsantre olalım. Oynamayacaksan kapatıyorum ben videoyu. O zaman hadi geçir onları bir an önce.
Oynayacağım.
Bak yolumuz da bozulmuş. Nasıl geçecek yoksa? Hı. Onu mu sürüyorsun şimdi?
Evet. Hadi gel kaçayım. Uzaklara gidelim abama. Hadi gel kaçayım. Uzaklara gidelim abama.
Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen gel konuş. Uzaklara gidelim. Koy artık ama böyleyken göremiyorum. Aa. Yerine koyacak. Kırıldı mı?
Aa.
Kırmışsın ama. Ne yapacaksın, arabayı kırdın?
Nasıl takıyordu?
Hı?
Bu kikayeyi şunu takıyordu.
Ver bana, ben takayım. Hadi Muhammed Doruk, sıradaki hangi araba?
Geçiyorum. Bunu da hiç geç.
Tamam. Onu da geçir koy.
Aa. Aa. Sonra da saydı var. Sonra da saydı. Bu da
Videoyu kapatırsam o arabaların geçiremeyeceksin.
Ya dedim. Yüksek gitti bu.
Evet.
Yüksek gitti.
Evet. Yol da bozulmuş. Hadi bak, bu arabalar geçemeyecekler şimdi. Baksana yolumuz mahvoldu. Hadi bir an önce iki iki geçir hemen bitsin. Kapatacağım şimdi. Hı. Aferin. Öbürlerini de iki iki geçir hemen bitsin. Yolumuz bozulmuş. Yol komple bozulursa hiç geçemezler.
Hayda gitti bu.
Hı hı.
Hayda gitti.
Birazdan onların hepsini tek tek parkede süreceğiz. Evet. Son 3 araba kalıyor onlar da gidince. Aferin.
Çok hiç mi?
Evet.
Evet.
Onlar da gidince 3 araba geliyor.
Motor çok iyi gider.
Motor, evet, motor çok hızlı gider. Hadi gitsin. Ya o tarafta niye sürüyorsun? Orası görüş açımızda mı bizim? Bu tarafta süreceksin. Hadi gel.
O da çıksana.
Çekiyorum şu an.
Ama hadi.
Çekiyorum ya.
Doktor desene.
Ne yapıyorsun?
Bak burada bağlıyorum.
Onu bantlarsan nasıl gidecek? Bozacaksın. Tamam, videoyu burada kapatıyorum. İki arabada kalsın. Bu kadar yeter. Videomuz çok uzun oluyor sonra. Devamını da kapatınca oynayalım bari. Tamam mı? Aa, bir tane mi kaldı? Neyse tamam. Onu da geç. Onu da geçir. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Evet, bu videomuzu kapatıyoruz. Biz biraz sonra bu arabaları tek tek süreceğiz, değil mi?
Evet.
Kapatıyoruz.